Wow, Barbie ile her şey mümkün. Ne alaka Buse abla? Dediğinizi duyar gibiyim. Canlarım, canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Nasıl bir video başlangıcı oldu bu? Barbie'leri görünce aklıma direkt bu slogan geliyor arkadaşlar. Barbie ile her şey mümkün. Evet, karşımda bir sürü Barbie var ama ilk önce şunları bir almak istiyorum senden. Çünkü bunlar astrolistler. Bunlar en değerli Barbie bebeklerimiz bence. Bir tarafta Jennifer Lopez'in kırmızı halıya özel yapılmış, birebir Jennifer Lopez'in aynısının yapıldığı bir Barbie bebek. Efsane, bunu daha önce açmıştık ama insanın 10 defa açısı gelir ya, bunu 10 defa açısını göre bu yüzden tekrar paketledik arkadaşlar. Bunu senden alıyorum. Ve ikincisi Andy Warhol, ünlü ressam. Barbie için özel olarak tasarladığı kıyafet arkadaşlar. Ayakkabısından kürküne, kıyafetine, makyajına, aksesuarlarına, saçına başına her şey efsane arkadaşlar. Andy Warhol'un Barbie için özel olarak çizdiği portre arkada. Bu portrenin elbiseye dönüştürülmüş halini aynı portredeki bebek giymiş arkadaşlar. Bence çok güzel bir bebek. Bunu açmaya kıyamam. Anneme bunu yapamam. O yüzden bunu da gönderiyorum. Evet, Coachella Barbie'sini açacaktık ama annemsiz açmak istemiyorum. O yüzden onu açmayacağım. Şurada mükemmel bir bebek var. Ona bayılıyorum ama annemsiz bunları açmaya cesaretim yok arkadaşlar. Bu alt taraf Barbie Look koleksiyonuna ait. Evet, şu ikisi Türkiye'de vardı. Bu da galiba daha sonradan geldi. Alt kat tamamen Barbie Look koleksiyonuna ait tam 6 bebekten oluşuyor. Üst kata geçecek olursak ilk olarak bizi yine bir Andy Warhol koleksiyonundan bebek karşılıyor. Bakın arkadaşlar, 86 yılında Andy Warhol'un Barbie portresini çizmiş hali ve aynısını bebeğe dönüştürmüşler. Bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Çok anlamlı olmuş. Andy Warhol amcamız bu. 1960'larda falan başlamış çizmeye. Ve bu da çok ünlü Campbell domates çorbası konservesinden ilham alınarak yapılmış bir kıyafet. Bu da Andy Warhol imzalı bir tasarım arkadaşlar. Ama bunu da açmaya cesaretim maalesef yok. Geçelim yan tarafa. Barbie'nin mükemmel fashion mix and match'i. 20'den fazla kombin yapabiliyorsunuz. Bunu bu videoda harcamak istemiyorum. Bu videoda daha sade bir şey açmak istiyorum. Çünkü bu mükemmel bir kombin challenge adayı arkadaşlar. Devam ediyorum. Seni de atlıyorum tatlım. Sana daha sonra geleceğim ve Frida Kahlo. Arkadaşlar onu zaten açmaya, annemin bile açmasına, yani onu çok özel bir zamanda. Hani belki 2 milyon, 3 milyon olduğumuzda falan açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü o gerçekten kanalımızın neredeyse en özel bebeği. Ve geliyorum buraya. Burada tüm bu Barbie bebek koleksiyonum arasında yalnız kalmış bir parça var. Evet, bakın tam 12 tane kutusu açılmamış Barbie bebeğim var. Ve içlerinde sadece Fashionistas olan o. Barbie'nin kıyafetli Fashionistaslarından. Amerika'dan almıştık, daha sonra Türkiye'ye de geldi. Petit arkadaşlar, yani kısa boylu minyon bir bebeğimiz. Kaç numaraymış? 40 numara. İsmi de Pizza Pizzaz. Evet, ben bu bebeğe bayılıyorum arkadaşlar. Minyon oluşunu sevmiyorum bir tek. Uzun boylu olsaymış bence bu bebek çok çok efsane olabilirmiş. Kıyafetleri, aksesuarları, her şeyine bayılıyorum. Ve onu açmak için sabırsızlanıyorum. Evet, bu videoda bunu açıyorum arkadaşlar. Bakalım aşağıda bizde olmayanlar.
Bu bizde var. Aa, bu bizde yok. 37 numara yok arkadaşlar. 42 numara var. 44 numara vardı. Hatta iki tane almıştık ve ikisini de geri mi verdik? Hatırlamıyorum ama galiba ikisini de geri verdik arkadaşlar. Yani şu an bu bebekten bizde olduğunu hatırlamıyorum. Hadi o zaman bu videonun ilk dikkat sorusu bu olsun. 44 numaradan bizde var mı? Ya daha önce sahip olduk mu? Ne oldu? Hadi bakalım hepsini yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi kutumu açmaya başlayabilirim. Çünkü bu benim için özel bir sürprizim olacak. Yıllardır bu kutunun içinde arkadaşlar. Neredeyse 1,5 yıl olmuştur. Onu kutusundan çıkarttıktan sonra ona bir koltuk seti hediye edeceğim. Hadi bakalım acaba hangi koltuk setini hediye edeceğim? Tahmin edenleriniz var mı? Yorumlarda bekleniyorsunuz. Baştan aşağı mükemmel gözüküyorsun Barbie'cim. Zaten o mavi gözlerin yok mu? Yani ilk defa bir Barbie'de bu kadar güzel bir mavi göz görüyorum arkadaşlar. Bakın mesela arkadaki koçel bebeğin de gözleri mavi. Ama bunun kadar dikkat çekmiyor. O kadar güzel bir mavi ve o kadar güzel saç rengiyle falan patlamış ki bayıldım. Şapkası efsane arkadaşlar. Tam kafasına göre oturuyor ve sabit kalabiliyor. Saçının modeli, şu ortanın iki ayrılışına falan bayıldım. Hemen kıyafetine inecek olursak kıyafetinde üçgen desenler var. Pembe üzerine sıfır kol, beyaz şekiller var. Eteği üstüyle hiç alakası olmadığını düşündüm yani. Kırmızı falan ben hiç yakıştırmam ama çok yakışmış. Pembe sanki böyle düğmeliymiş, cepliymiş gibi bir görünüm verilmiş ama kesinlikle öyle değil, biliyorsunuz Barbie'nin kandırmacalarına. Güzel olmuş, yakışmış. Böyle açık kahverengi, ten rengimsi bir çanta takmış. Ayakkabıları çok tarz. Genelde zaten boyu kısa olanların tercih ettiği yüksek topuklu, yüksek platformlu ayakkabı modeli ve zımbalı. Değişik bir tarz ama ben beğendim. Ama bir kombin var ki efsane arkadaşlar. Ama öncelikle diğer kombini giydiriyorum. Efsane olan kombini sona bırakacağım. O zaman Barbie ikinci kombinini giyin de gel. Ve bebeğim ikinci kombiniyle karşınızda. Arkadaşlar hiç beğenmedim. Bu kombini gerçekten hiç beğenmedim. Zaten kafası aynı ama eteğin o berbatlığı. Yani böyle kısa boylu bir kıza böyle bir etek giydirilir mi Allah aşkına? Daha kısa olması lazım ki boyu uzun gözüksün. Bakın mesela ben bunu şöyle kıvırayım. Bir tarz yapayım mesela. Eteğin bu boy olduğunu düşünelim. Ne kadar uzun gözüktü boyu, bakar mısınız arkadaşlar? Bir de şimdi bakın, bir de ortadan yırtmaç yapmışlar. Hepten boyu kıpkısa gözüksün diye. Yani çok kötü olmuş. Hiç bebeğimin proporsiyonuna uygun bir kıyafet olmamış. Ve altla üstün uyumu berbat. Böyle bir tişörtün altında güzel bir eşofman altı olabilirdi. Güzel bir pantolon olabilirdi. Yırtık bir pantolon olabilirdi. Bebeğimizin ismini anlatan nitelikte bir kıyafet olmuş. Love vs de pizza şeklinde. Yani bebeğimin pizzayı sevdiğini anlıyoruz buradan. Ve beğenmediğim bir kombin. Bu da ikinci kombinimiz. Siz i butonuna tıklayarak 3 kombine bir tanesini seçeceksiniz. Sıra üçüncü ve son kombinimizde ve benim en beğendiğim kombinde. O zaman bebeğim üçüncü ve son kombinini giyinip de gel.
Ve tadam! Efsanevi ve üçüncü ve son kombinimiz arkadaşlar. Gerçekten efsane. Yani bayıldım. Keşke böyle bir elbise olsa da ben de alsam. Arayacağım arkadaşlar böyle bir elbiseyi. Hem şuradan dekoltesi var, hem omuzu açık. Yani tek omuzlu kıyafetleri sevmem ama bu elbise efsane olmuş. Ve bebeğimin uyumu, ayakkabılarının güzelliği. Tabii ki de kısa boylu olduğu için yine 1.55'lere etiketliyoruz arkadaşlar. Uzun boylu, bayağı platformlu bir ayakkabı giymiş. Kısa boylu insanların zaten bu bir imzası arkadaşlar. Elbisesinin boyu çok güzel, bakın. Bacak boyunu ne kadar uzun göstermiş. Bir önceki kombine ne kadar kısa bacak gözüküyordu. Şimdi şu bacaklara bakar mısınız? Ne kadar uzun gözükmüş. Evet, elbisemizin güzelliği kırmızı. Kırmızı denmez hatta arkadaşlar. Ben buna böyle çilek pembesi, çilek kırmızısı, vişne pembesi kırmızısı gibi bir renk. Çok güzel. Üzerinde beyaz puanteler var ve çantası dudak şeklinde kıpkırmızı mükemmel bir çanta. Ben bu böyle bir kombinin üstüne bundan kırmızı bir de ruj beklerdim arkadaşlar. Hepten baştan aşağı kırmızı ve güzel olsun isterdim. Evet benim canım ve güzel bebeğim. Çok uzun bir yoldan geldin. Ta Amerika'dan geldin. Yıllardır açılmayı bekledin ve ben seni bugün özgürlüğüne kavuşturdum. Biraz dinlenmeyi istiyorum. Bu yüzden sana bir yatak getirdim. Hatta yatağına yastıklar bile getirdim. Ve arkadaşlarımıza ikinci dikkat sorularını sormak için hazırlanıyorum. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, ikinci dikkat sorunuz geliyor. Dikkat dikkat. Bu koltuk sesini nereden tanıyorsunuz? Hadi yorumlara. Evet, bebeğim işten çıkmış, çok yorgun. Bir dergide moda editörü o kadar yorulmuş ki derginin basılmasına 2 gün kalmış ve hala içerikler tam değil. Kafası işten güçten patlayacak. Biraz dinlenip uyuması lazım. Evine geldi. Üzerini değiştirecek hali hiç yok. Şapkasını çıkarttı. Sehpanın üzerine koydu. Çantasını çıkardı. Onu da sehpanın üzerine koydu. Efsanevi rahatlıkta olan koltuğuna oturdu. Ayakkabılarını çıkarttı. Ayakkabılarını güzelce kenara koydu. Yastığını düzeltti ve yattı. Sadece 5 saat sonra kalkıp tekrar işe gitmesi gerekiyor. Biraz dinlenmesi lazım. İyi uykular tatlım. Hayır Harmonicim, sen buraya alışkınsın, tamam mı? Ben buraya alışkın değilim. Ben böyle kafeste kalamam Harmonicim. Harmonicim, canım Harmonicim. Ya Allah'ım, ne oluyor ya? Ben nasıl buraya geldim ya? Ben en son işten geldim, evimde uyuyordum. <gasps> Ay çok kötü bir rüya gördüm. O neydi öyle ya? Bu iş güç, bu yoğunluk gerçekten benim beynimi bulandırdı. Gördüğüm rüyaya bakar mısınız? Kafeste kilitli kalmışım. Bunlar hep yaşadıklarımın bilinçaltına işlemesi. Kafes ne? İş yerim. Kilitli kalmak ne? Dergiyi yetiştirememek. Bu demek oluyor ki fazla mesai. Hayır. Evet arkadaşlar, Barbie de fazla mesaiden ve çok çalışmaktan birazcık üzgün durumda. Arkadaşlar, Türkiye fazla mesai yapma dünya sıralamasında birinci sıradaymış arkadaşlar. En fazla mesai Türkiye'de yapılıyormuş. Bu yüzden annelerimize, babalarımıza, çalışan büyüklerimize karşı saygılı olalım ve biraz onları alttan alalım. Çünkü çok çalışıyorlar. Onlara buradan teşekkür edelim ve artık veda zamanı arkadaşlar. Evet, Barbie kafeste kilitli bile kaldı. Şok şok şok. Barbie kafeste kilitli mi kaldı?
Evet arkadaşlar, bu bir rüyaydı. Şimdi veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk ve eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.